Yok mu?
Tombala oyunu. Merhaba arkadaşlar.
Tombalayı biz oynayacağız arkadaşlar.
Evet, tombalayı biz oynayacağız. Merhaba arkadaşlar.
Herkes yoksa meraklı minik bizden daha nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Kötü insana izin vermeyiz.
<laughs> Evet, bize bu Nisan ayındaki Meraklı Minik dergisinden böyle güzel bir renkler tombalası çıkmıştı. Ilgar'la oynuyoruz birkaç günden beri. Sizlere de çekelim dedik. Bu çok basit bir şey aslında, evde de yapılabilir bir şeymiş değil mi Ilgar? Böyle renkleri koyup böyle küçük küçük kareler kesip böyle renklerden. Bunlar da kapatma kartlarımız bizim. Böyle oynanılabilir. Biz de şimdi size güzel böyle bir video çekelim dedik. Hangini istiyorsun? Flamingo. Evet, Ilgar her zaman flamingoyu seçiyor, değil mi? Arada bir seçiyorsun da ben de bu yalı çapkınını seçeyim.
Flamingo. Yer çapkan.
Şöyle. Evet. Şimdi bunları kapatalım tek tek. Bir şeye koyduk biz, böyle bir torba gibi bir şeye koyduk ama öyle biraz daha zor oluyor. Ilgar buldu bu yöntemi değil mi? Kapatalım dedi böyle. Değil mi? Bana yardımcı olur musun kapatmaya? Daha hızlı kapatırız. Sen de al. Pardon. Evet. Ha, öyle karışık mı koyacağım? Tamam. Bunu da kapatalım. Evet. Şimdi bunu da böyle koyalım. Bunlar da kapatma kartlarımız. Ilgar çekiyor, açıyor kartları. Kimde bildiğimiz tombala oyunu. Hangimizde varsa kapatma kartlarından alıyoruz. Onun üzerine o rengin üstünü kapatıyoruz. Önce bitiren kazanıyor, değil mi? Aç bakalım ne renk geldi? Kırmızı. İkimizde de var. Hadi bakalım. Al sen.
Bak bu sana.
Teşekkürler.
Bak gördün mü? Bunu kapatayım da görünmesin.
Evet. Tamam. Şimdi ben mi çekeyim?
Evet.
Açtım. Sarı. Sende var.
Ben de var.
Evet.
Sende yok.
Bende yok. Aç bakalım şimdi bir tane daha sen. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Beyaz. Oo, ikimizde de var. Al sen önce.
Anne, daha kolay ayrılsın diye şöyle yapacağım.
Efendim. Tamam, olur. Şu ama renklerle karışmasın. Şöyle kaydırayım bunları. Evet. Bende mi sıra açma sırası?
Evet.
Tamam, açtım. Kahverengi. Bu turuncuydu değil mi? Bu değil. Evet. Bende yok. Sende var mı?
Ben de yapacağım.
Yok. Al bakalım.
Ya.
Siyah. Evet, ikimizde de var. Al bakalım. Güzel yöntem böyle kaydırarak tabii ki, değil mi? Daha rahat alınıyor. Şöyle koyalım. Açıyorum bir tane daha. Pembe.
İkimiz de ya.
Hayır, Ilgar'da var ve Ilgar kazandı.
Kazandı.
Çak bir beşik.
Şimdi bunun sürprizini oynayacağız.
Sürprizini oynayacağız. Tamam, o zaman bir daha kapatalım, biz oynayalım bakalım. Kim kazanırsa o sürprizi alacak, öyle mi?
Bu bize Meraklı Minik'in Nisan sayısından çıkmıştı. Sizler de istiyorsanız Nisan sayısını hala bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Bulamazsınız da bu şekilde kendiniz de oluşturabileceğiniz aslında çok basit bir etkinlik. Tabii çok çabuk bitiyor. Ilgar'a birazcık bu şey geldi, kısa geldi. Biz bu akşam bir de böyle gerçek sayılar tombalası açacağız. Bir de onu oynayacağız bakalım. O da nasıl zevkli olacak mı? Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ben Flamingo'ya devam edeceğim.
Flamingo ile devam edeceksin. Ben de Yalı Çapkını ile devam edeyim. Çok beğendim bunu. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.